Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Yani bu hafta ve son birkaç haftadır güzel bir yükseliş var. Umarım değerlendirebilmişsinizdir. Bugünkü konumuz Golden Cross. Golden Cross nedir? Çok basit bir tabirle 50 günlük basit hareketli ortalamanın 200 günlük basit hareketli ortalamayı yukarı yönlü kesmesine Golden Cross diyoruz. Ancak her Golden Cross teknik anlamda potansiyel taşır mı? Tabii ki taşımaz bana göre. Birazdan dinleyecekleriniz benim bakış açımdandır ve bundan sonraki dinleyeceğiniz bütün videolar, öncekiler de dahil olmak üzere. Sizlere tavsiyem benim bakış açımı direkt kopyalamak yerine kendi risk algınıza göre kendi sisteminizi yaratmanız çok daha mantıklı olur. Çünkü aksi takdirde sürekli bir teyit alma ihtiyacı, sürekli bir acaba soruları kafanızda yer alacak. Benim size tavsiyem, beni dinleyin, başkalarını dinleyin. Sonra mantık süzgecinizden geçirdikten sonra sizin için en uygun alternatif hangisi ise o yönde ilerlemeniz. Ben birçok hocayı dinlemiştim ve şu an kendi risk algıma ve bakış açıma göre kendi sistemimi kurdum. Çok şükür tweetini de atmıştım. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Son 5,5 yıllık borsa yatırım hayatımda en güzel getirileri birim zamandaki, yani aylık, günlük, haftalık, aylık anlamda piyasanın çok çok üzerinde getiriler sağladım. Bunun en büyük faydası aylarca, hatta bir yıl, 1,5 yıl sabırla alım için beklediğim birçok hissede alım sinyali geldiğinde ben tabiri caizse gözü karartıp gerçekten benim portföyümde %2'lik, %5'e varan alımlar yaptım tek seferlik ve şu an muazzam getirilere ulaştı. Ve bu getiriler %50 hisse senedi ağırlığımdayken gerçekleşti. Şu an hala hisse fiyatları arttığı için karım hızlı bir şekilde yükseldiğinden dolayı şu an hisse oranım %47'den %57'ye yükseldi. Sadece karla yükseldi. Ekstra bir alım yaptım. 2 tane yaptım. Çok fark etmedi ama onlar. Yani şu an hala aslında %43 oranında para piyasası fonundayım. Ancak kademeli olarak eğer uygun gördüğüm endeks de müsaade ederse uygun gördüğüm hisselerde pozisyon açacağım. Yani şurada bir çelişkiye düştüm. Aslında bu yatırım serüvenimde siz de benden, benim hatalarımdan ve benim ilerlediğim yolda kendinize bir ders çıkarabilirsiniz. Mesela ben şunu söylemiştim piyasa kötüyken, yani 9000, 9100'lerdeyken ben işte endeks al verdiğinde fon alacağım tarzında konuşmuştum. En azından portföyümün yarısı fondu. Ama öyle güzel hisseler çıktı ki önüme. Şu an bakıyorum o hedeflediğim 3 tane fon vardı. Ben küçük hesapta yakın takipçiler bilir. Küçük Twitter hesabımda bir fon analizi yapmıştım. Belli kriterlere göre nasıl fon analizi yapılır? Son 1 yıllık, 3, 4, 5 yıllık getirilere göre bir puanlama sistemimiz vardı.
O sisteme göre 3 tane fon çıkmıştı en son. Onlara baktım. Bu son yükselişte yani 9000'lerden şu an geldiğimiz endeks seviyelerine göre. Şu an o fonlardan yaklaşık onlar %20, %25 bandındayken benim şu an aynı süre zarfında %35'lere vardı portföy getirim. Bundan dolayı çok memnunum. Ancak bu böyle devam eder mi? Etmez. Şu an biraz daha risk algımı azaltıp daha temkinli yaklaşıyorum. Çünkü şu an bu sert yükselişin çok daha sert geri gelişleri olacak biliyorum. Yani sadece Golden Cross değil aslında, ben bütün videolarda böyle hani ufak anekdotlar vererek hani en azından belki yaptığınız hatalar vardır. Onları gözden geçirmeniz mahiyetinde böyle ufak tefek bilgiler vereceğim. Bence daha sağlıklı olacağına inanıyorum. Neyse, çok konuyu dağıtmayalım. Videoda uzun olunca izlenmiyormuş. Onu fark ettim. Ben SMA veya EMA, hani basit hareketli ortalama kullanmaktan ziyade ben üstel kullanıyorum. EMA kullanıyorum yani. Gayet de memnunum yani. Çok şey yapmıyorum. Aslında çok da farklı olduğunu düşünmüyorum ama EMA alışkanlık herhalde. 50-200 kullanıyorum günlükte. Günlüğe geçtik mi bakalım bir. Şimdi bu hissede çok güzel bir olay var. Ben bu hisseyi şuradan beri takip ediyorum. Ekim 2023'ten beri. Ne zaman aldım biliyor musunuz? Tam şurada aldım. Düşünün Ekim, Kasım, Aralık 3 ay takip ettim. Bu düşüşü takip ettim. Bakın trend çizgileri çekmenin önemi ne kadar önemli. Yani ne kadar bariz gözüküyor. Yükselen bir kanal var. Ben bu ışınları, yani yükselen trend çizgilerini bunları şöyle klonlayarak devam etmişim. Almışım buraya koymuşum. Almışım bakın buraya koymuşum. Buraya, buraya. Niye buralara? Bakın ilk şurada yapmıştım şu teması. Aslında ana trend çizgim buydu. Niye? En fazla temasın geçti. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Geliyorum 8, 9, 10. Tabii şunlar yoktu. Şu yükseliş olmadan başladığı için şuraya kadar. Yani benim en az bir trend çizgisinin sağlıklı çizilebilmesi için en az 3 temas gerekir. Bu kuraldır teknik analizde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 temasımız var. Gayet sağlıklı. Şunu silelim. Ben bu şekilde hepsini çizmişim. Çizmişim. Klonlamışım daha doğrusu. Sonra bir düşüş trendim varmış. Ben alçalan kamaları çok seviyorum. Çünkü çok güzel RSI soğutma ve hızlı patlama formasyonlarıdır. Tabii bunu çok sağlıklı kullanmanız lazım. Şimdi burada 50 günlük, 50-200 günlük EMA ortalamadan atmışım. Çok güzel bir şekilde düşen trendim var. Aynı şekilde RSI'yi açıyorum. RSI günlükte çok sizi tatmin etmeyebilir. Bu tarz düşüşlerde şuralarda olabildiğince RSI'yi haftalık bakmanız lazım. Kesin bir 50'den dönüş, ne bileyim 30 seviyesinden dönüş vardır. Bakın şurada bir çizebiliriz. Nereden çizelim? Şuradan mı olabilir?
Buradan çizebiliriz. Bakın çok güzel bir düşüş trendi var RSI'de. Nerede kırılıyor? Bakın şurada kırılıyor. Hangi? 18 Kasım haftasından bir sonraki hafta olur bu. 18 Kasım haftası kapanışı geliyor. Trendi kırıyor. Çok güzel bir şekilde hafiften bakın 18 Kasım haftasında hacim var mı? Hacim yok gibi. Var gibi. Hafiften var. Şu mumda varmış. Ortalamaya yakın. Ben şimdi bunu nasıl yakınlaştıracağım? Şöyle yakınlaştıracağım mecbur. Günlüğe geldim. Bakın şurada ufak bir konsolide var. Bunu saatliğe alalım. Şunu kapattım. Yani adım adım nasıl takip ediyorum? Bakın 18 Kasım demiştim. 21 Kasım. Şurada çok güzel bir konsolide var. Şöyle çekelim. Çekici kapatmam lazım da neyse çekici kapatamayacağım çünkü hissede gözükecek. Şöyle yapalım. Bakın çok güzel bir konsolide var. Tam ilk alım yeri aslında şurası. Bakın 2.69 niye? Konsolide kırılmış. 50-200 günlük Golden Cross'a gidiyor. RSI'de çok güzel bir uyumsuzluk şey var. Kırılım var. Tekrar günlüğe döneceğim. Pardon. Şimdi aslında benim sevmediğim olay şu. En sağlıklısı şu iki ortalamanın daha yakından ve 50 günlükten çok uzaklaşmadan fiyatın Golden Cross'a gitmesi en sağlıklısı. Ama burada çok güzel bir olay var. Şurada konsolide kırıldı ya, bakın ilk alım sinyali burasıydı. Mesela 10 birim param olsun. Benim ilk alım yapacağım yer, eğer ben bu hissede mesela potansiyeli çok geç keşfettim. Çok güzel bir sinyaldi aslında. 10 birimim varsa ilk alacağım 5 birimim burasıdır. 5 birimim burada alırım. Sonra ikinci konsolidem şurasıdır. 2,5 birim burada alırım. 7,5 birim ve elimde var. Hedefim eğer 10 birimlik hisse almaksa burada. 2,5 liramı da burada aldım. Sonra geldim. Bakın burada çok güzel bir olay var. Ne var burada? Fincan kulp formasyonu var. Aynı zamanda bakın 1, 2, 3 tane konsolide var. Şimdi Golden Cross'a giderkenki yolculuğunda gördüğünüz üzere çok güzel bir şekilde sağlıklı ilerliyor. Burada kırılım yapıyor. Şurada ufak bir onay var. 50 günlüğü geçiyor. Geliyor. Buradaki konsolideyi kırıyor. Bakın yine onay yapıyor. Pullback süreci var. Sonra 3. direncine gidiyor. Direnci geçemiyor. Ama burada asıl kilit olay var. Bakın hem 50'nin hem 200 günlük ortalamanın üstüne atıyor. Direncini kıramıyor. Geri geliyor. Geri gelirken pullback'ini hem 50 ve 200 günlük ortalamasını yapıyor EMA'ya. Hem de günlükte RSI'yi muazzam soğutuyor. Muazzam soğuttuktan sonra bakın şuradaki muma bakın. RSI'nin kırılım geldiği mum hem hacimli 5 Mart 2025 mumu hem hacimli hem de alt gölgesi uzun.
Üst gölgesi kısa. Aslında gövdesi biraz daha kısa olsa çekiç mum. Tam çekiç mum derdik. Güzel bir çekiç mum. Ancak biraz gövdesi büyük. Aslında gövdesinin büyük olması, hacmin büyük olması yükseliş trendinin başlayacağını çok daha kuvvetlendiriyor. Asıl alım yapılması gereken son 2,5'luk birimlik mumum bu benim. Ben ne yaptım? Benim yaptığım hata şuydu. Şurada aldım. Tam şu süreçte benim hastane sürecim oldu. Kronik ağrılarım vardı. Hiç önemsemedim. İnsanın sağlığı olmayınca parayı hiçbir şey önemsemiyor. Gerçekten öyleymiş. Şu mumu gördüm. Tam iyileştim yani iş yerinden izin almıştım. Şuralarda dedim ki adam bu gidecek, daha da almayayım. Birçok hisse vardım. Keşke alsaymışım. Sonradan fark ettim. Yani işte insan takip ettikçe, piyasada aktif oldukça gelişiyor. Sonra geliyorsunuz. Bakın. Şurada alan biri. Burada hedefleyeceğim benim seviye aslında 0.618. Şu anki seviyesine bakalım Max'ta. Bakın %121 yapmış. Kaç günde? Şunu sileyim. Diğeri var mı? Yani neyse şu an hisse adı gözükecek. Keşke en başta ekleseydim. Ha varmış. Şuradan bakın 159 günde 159 günde %121 getiri. Muazzam bir getiri. Ama ben burada ne yapardım? Eğer satış yapacak olsam ben satışı nerede yapmıştım bunda? Hatırlayamıyorum ki. Şöyle çekelim. Ben şurada yaptım sanırım. Dedim ki şu aslında şurada bir fincan, bir sürü şey var. Fincan kulp var. Ben şurada sattım. Piyasaya güvenmiyorum. Çünkü Nisan dönemi işte o Mart İmamoğlu düşüşünden sonra artık piyasaya güvenim kalmamış. Ancak eğer piyasa sağlıklı olsaydı yine ben burada 0.618'e hedeflerdim. Çünkü 0.618 çok kuvvetli bir direnç seviyesidir. Buradan tekrar bir şurada bakın bir kulp var. Büyük bir çanak var. Şuradan tekrar bir kulp yapıp buradan devam edebilirdi. Bunun komple katlanması işte 6.32, 2.48, 2.32 desen 4 lira. 16'sını düştün ne yaptı? 3.84 yani 3.84 lira 6.32'nin üstüne koyacaksın. Kaç yapıyor? 9, 11 lira 10 kuruş falan yapıyor. Oraya hedeflersin de şu an öyle bir piyasa yok. Yani 2020-2023 piyasası olmadığı için güvenemiyorsun. Başka bir hisseye geçerim. Fırsat boldur. Yani burada anlatmak istedim. Muazzam bir Golden Cross aslında çok muazzam değil de şu açılmaması lazımdı. Göstereceğim. Daha güzel Golden Cross'lar var. Bakın burada trend çizgisinin önemini bir, trend çizgisi. 2, RSI takibinin önemini.
Bakın bunun haftalıkta nasıl gelişiyor. Görüyor musunuz? Bu arada bir önceki videoda söylemiştim. RSI 70-80 seviyesi haftalıkta çok güçlü bir düzeltme seviyesi. Aslında bakın burada 70'e gelmeden 64'lerde, çünkü tam konsolidesinin güçlü direncinin kırılacağı seviyede satış yiyor. Çok güzel bir şeye gidiyor. Siz söyleyin. Şu seviyede RSI'yi soğutuyor günlükte. Benim şimdiye kadar gördüğüm günlükte en güzel RSI soğutmadır bu arada. Yani şablon olarak arşivinizde saklayabilirsiniz. Benim var. Sonrasında işte bunu nasıl takip edebilirsiniz? Ben şöyle takip ederim. Ya 50 günlük günlüğü takip ederim. 50 günlük hareketli ortalamayı, EMA'yı veyahut da haftalıkta 14 takip ederim. EMA 14'ü. Ben burada EMA 14 takip etmiştim haftalıkta. Bakalım haftalıkta nasıl ilerlemiş. Şunu çekelim. Şuradan haftalığa alalım. Bunu kapatıyorum. Bakın muazzam ilerliyor. Ben nerede sattım? Şurada sattım işte. Piyasaya pek güvenemediğimiz için. Tekrar 50 günlüğe dönelim. Yani bu şekilde teknik analiz çok zor değil. Ben hep söylüyorum. Ben çok eğitim aldım. 45'e yakın takas, temel, teknik, makroekonomi, Allah ne verdiyse aldık yani. Yani ne oldu? Zararı oldu mu? Ben şunu söyleyeyim. En son aldığım eğitimi söyleyeyim. İsmi lazım değil. Çok sevdiğim hocadan aldım. 6 saatlik eğitime 15.000 lira verdim. Açık konuşayım. Eğitimdeki birçok şey biliyordum. %95'ini biliyordum. Sadece 5 dakikalık bir kesit bana ekstra bir değer kattı. Ama o 5 dakikalık kesit günü geldiğinde 15.000 lira olarak değil, belki 150.000 lira, belki 1,5 milyon lira olarak geri dönüş sağlayacak bana. Bu farkındalığı kazandığınızda tabii bütün çerçöp olmuş eğitimler alın demiyorum. Zaten ben bir şey yapacağım, bir seri başlatacağım. Yani takip edilmesi gereken kanallar, eğitim alınması gereken kanallar, hesaplar diye. Orada amacım gerçekten yatırım vizyonunuzu genişletmek, gerçek bir yatırımcı olmanız için elimden geleni yapacağım. Tabii bilmediğim hesaplar olabilir. Bana Twitter'da yorumlardan yazabilirsiniz. Bak hocam böyle bir hesap var. Takip et mutlaka. Eğitimini al. Sana değer katar. Ederiz. Bakarız. Fayda sağlıyorsa gerçekten ben hiçbir karşılık beklemeden paylaşırım hesabı. Benim buradaki gayem şu. Türkiye'de bilinçli yatırımcıların oluşması. Çünkü halkın %90'ı temel ihtiyaçlarını karşılayamazken bakın siz temel ihtiyaçlarınızı karşılamışsınız. Üstünüze birikim yapacak, para ayırabilecek kadar şanslı insanlarsınız. Siz varlığınızı, sermayenizi büyütün. İhtiyaç sahipleri insanlara ulaşın. Çünkü bu ülkede Türk'ün Türk'ten başka dostu yok abi. Bunu herkes biliyor. Neyse, çok detaya girmek istemiyorum. Biraz su içeyim.
Şimdi diğer hisseye geçelim. Bunu anladınız bence. Nerede alım yapılması gerektiğini, nerede satım yapılması gerektiğini. Bu hisse bakın. En sevdiğim oluşumlardan biri bak. Haftalık açmışım. Hisseye geliyorum. Şu ortalamayı kapatayım. Bakın trend çizgisi çekmenin önemi. Ben burada kanal çizgisi çekmişim. Niye? Burada çok fazla temas var. Bakın en güzel çalışan Golden Cross alçalan takoz formasyonunda uzun vadeli trend dibinde oluşan Golden Cross'tur. Benim için çok değerli. Bunu yaparken bir de eğer 50-200'ler birbirine yaklaşarak Golden Cross'a gidiyorsa onu anlatacağım. Çok daha güzeldir. Bakın. Çizmişim. Şuradan alıyorum. Fib kanaldan. Tekrar çizmeyeceğim çünkü temas zor oluyor onu yapması. Çizmişim. Şuradan almışım. Şuraya çekmişim. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Altta 9 temas var. Üstte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ya şunlar temas değil aslında, geçmiş gitmiş. Bizim için önemli olan bu seviyede takılması. Yani temastan ziyade şunlar aslında temas değil çok fazla. Günlüğe geçince şunlar temas oluyor. Şurada bir yalpalama varsa yani şu direnci kıramamıştır, aşağı gelmiştir günlükte veya saatlikte. Ama günlükten aşağı inmeyin periyotta. Teması bulabilmek için. Çünkü çok fazla temas var. En sağlıklısı bu şekilde yani. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Altta 9'du, üstte 9'du. Muazzam bir kesişim. Bakın orta banda geliyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 temas var. Böyle güzel temas etmiş bir trend çizgisinde oluşan dip ve sonrasında oluşacak Golden Cross bana göre mükemmeldir. Hisseye övdüğüm için değil, şu an hissede fırsat kaçtı zaten. Alım yapılması gereken yer şurasıydı. 5.35 çoktan fırsat kaçtı. Sakın gaza gelmeyin. Baştan söyleyeyim. Bakın. Önce haftalığa çekiyorum. Bu tarz hisselerde bakın şurada bir dip varsa eminim ya RSI kalkmıştır, normal kalkmıştır veyahut da RSI pozitif uyumsuzluk yapmıştır. Bakın düşük dip, düşük dip fiyatta, yüksek dip RSI, yüksek dip ve mükemmel bir şekilde RSI devam ediyor. Bakın düşmeye devam ediyor. Fiyat iyice ölüyor dipte. Artık burada küçük yatırımcı muhtemelen sövüp sayıp çıkmıştır. Ben bu hisseyi haftalarca takip ettim. Bak ne zamandan beri diyeyim. Şuradan beri takip ediyorum. Aralıktan beri. Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs.
Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran 7 aydan beri takip ediyorum. Ne zaman şuraya dayandı? Bak 50'ye dayandı. Hemen günlüğe geçtim. Günlüğe de her gün bakıyorum ben. Günlüğe geçiyorum. Şuraya dayandı. Şurada hemen ya şu çekici indirebilsem de çekici indirsem hisse gözükecek. Sevmiyorum. Şurada güçlü bir konsolide var. Şurası aslında biraz yukarı çektim de çekici bırakamıyorum. Şurada 5.30'da çok güzel bir sinyal var. Burada bakın 50'nin üstüne geçmiş. RSI haftalıkta 50'yi geçmişti. Çok güzel bir şekilde 50-200 birbirine yaklaşarak bakın şurada hafif açmış. Yapacak bir şey yok. 5.35'ten hareket başlıyor. Alım yapman gereken yer şurası. Şu mum bak. 21 Temmuz mumu. O günü takip edecektin. Seansın kapanmasını 17.30 17.30'dan sonra ben genelde o zamanlar alırım. Çünkü kapanışa yakın. Çok sert hareketler olmaz. Aşırı operasyon hissesi olmadığı sürece çok aşağı çekmezler. Böyle ne bileyim şey üst gölgesi uzun birden aşağı inen bir günlük mum yapmaz genelde hisseler yan tahtalarda. Çok böyle patronu kötüyse olur. Neyse. 21 Temmuz gün sayalım. Şuradan yapalım. 5.32. Hadi şu 5.43 olsun. Siz 5.32'ye göre hesaplarsınız. Bakın şu an %17. Bana göre en, en güvenli pozisyon. Bakın aynı zamanda 50-200 birbirine yaklaşıyor. Golden Cross öncesi 200 günlükte bir yalpalama geçiyor, geri geliyor. Şurada temas var. Bakın 50 günlüğün üzerinde dinleniyor, devam ediyor. Burada ne yaparım? Hemen abi gelirim. Fibo geri çekilmeyi aldın. 0.618. Bu kadar basit. 0.618 ne? 10.58. Ben kaçtan aldım? 5.32. Hadi 5.29 olsun. %100 getiri. Allah bereket versin. Gelirse gelir. Gelemezse yapacak bir şey yok. Geçen gün paylaşmıştık. Zaten hisse adı belli. Hektaş'ta. Günlükte ne yaptı? Böyle gelmedi. Dikine gitti. Hiç böyle doğru düzgün kırmızı mum yok. Ufak ufak yeşil mum mum mum. RSI'yi 80 küsürlere getirdi. Günlükte. Şişirdi. Doğru düzgün hacim yok bunlar gibi. Tepede tarihi bir hacimle ters çekiçle satış mumunu oluşturdu. Bunda öyle bir şey yok. Ha, bunda oluşur öyle bir şey. Yine bakarız. Ne bileyim şurada gelir, burada gelir. O zaman satar çıkarım. Yapacak bir şey yok. Teknik disiplin her şey. Yani sen burada 0.618'e illa gidecek dersin. Şurada 0.382'ye gelir. Bir düşer abi. Buradan ne bileyim kötü bir haber gelir şirket alakalı temel veya takas tarafında veya patrona alakalı bir şey olur. Buradan bir aşağı süzülür, bir bakarsın. Senin 5.32 maliyetliysen %30 getiri sağlamıştır. Sonra bakmışsın %50 zarardasın. Burası Türkiye. Yani burada çok daha zor bir piyasa bence.
Aslında Amerika'ya göre bence daha basit. Çünkü ben mesela bu tarz benzer bir oluşumu şuralarda alıp mesela aynı pozisyon gibi bir haber geldi, %30 çakıldı. Ben aylarca şöyle süründü burada benim hisse. Ben sonra ne yaptım? Tövbe ettim. Amerika'da aylık oluşummuş falan filan. Adamların yıllık enflasyonu %8 zaten dolar bazında. Sen burada %100, hani %50 dolar bazında enflasyonla yarışıyorsun. Yani buradaki piyasa bence daha bilinçsiz yatırımcı olduğu için daha kolay. Patronlar